Bir yudum su iç. Perişan oldun ağlamaktan.
Ben şimdi Berçin'in yüzüne nasıl bakacağım?
Berçin'in hiçbir şeyden haberi yok. Duymadı seni.
Duyacak. Berçin de duyacak, herkes duyacak. Herkes duyacak Ozan. Ben insanların yüzüne nasıl bakacağım? Bu utancla nasıl yaşayacağım ya?
Aslım, bak bakayım bana bir. Bak. Senin üzülmeni gerektirecek bir şey yok. Bu senin suçun değil. Babanın suçu.
Efendim yenge. De. Nasıl? Yenge doğruyu söyle, annem iyi mi? Tamam, hangi hastane? Tamam. Tamam, ben geliyorum.
Ne oluyor ya?
Annemi hastaneye kaldırmışlar.
Yürü hastaneye gidiyoruz.
Hadi çabuk olun, çabuk.
Dayan Hediye. Dayan, yetiştik. Doktor hanım, nesi var, iyi olacak değil mi?
Tamam, biz hallederiz. Siz burada bekleyin.
Nasıl? Oluyor mu bari?
Ya senin de eline hiç iş yakışmıyor. Ya gören de böyle sarayda yetişmiş şehzade falan sanacak.
Ya ne şehzadesi ya?
Ya tamam, hemen bozulma öyle. Şaka yapıyorum. Aferin. Çok güzel siliyorsun.
Eylül. Dur, ne yapıyorsun?
Duvarı siliyorum, ne yapacağım? Ya baksana şu kirlere.
Ya bırak sen, ben silerim.
Ya ben alışkınım zaten, bak 2 dakikada hallederim şimdi.
Ya izin vermiyorum. İner misin aşağı? Eylül, olmaz diyorum. Ay, ben demiştim sana.
Telefon. Annem arıyor. Efendim anneciğim. Anne ne oldu?
Ne olmuş?
Benim gitmem lazım.
Yenge. Yenge annem nerede? Durumu nasıl? Konuşsana yenge.
Yavrum yoğun bakıma aldılar. Doktor bir şey söylemedi.
Nasıl ya? Kimse hiçbir şey demedi mi?
Deseler söylemez miyim ben sana kuzum?
Allah'ım ne olur anneme bir şey olmasın. Ben onsuz yaşayamam.
Aslım. Tamam, bir sakin olur musun? Durumu neymiş öğreniriz. Hastanedeyiz en azından.
Doktor.
Doktor hanım. Annemin durumu nasıl?
Anneniz maalesef beyin kanaması geçirmiş.
Beyin kanaması mı? Nasıl ya? Ne olacak peki? Annem iyileşecek mi? Kurtaracaksınız değil mi onu?
Nurhan! Nurhan, biz geldik. Geç Koray, geç. Nurhan! Ne olmuş burada?
Yaşar abi, seninkiler ana kız birbirine mi girdi ha?
Yok canım, bir yere gitmişlerdir. Arayın bakalım neredelermiş.
Nurhan açmadı. Duymadı herhalde. Neyse geç otur oğlum.
Yok be Yaşar abi, ben de gideyim anca.
Olur mu canım, sen de yoruldun. Limonata koyayım bir bardak. Nurhan elleriyle yaptı. Serinlersin.
İyi madem, içeyim bir limonatanı. Bu kareye iki kişi daha eklenecek.
Hipertansiyona bağlı olduğundan şüpheleniyoruz. Tahliller tamamlanmadan bir şey söylemem hiç doğru olmaz.
İyileşecek ama değil mi? Atlatacak.
Şu anda bir şey söylemek için çok erken. Hafif bir şekilde de atlatabilir, durumu daha kötüye de gidebilir. Önümüzdeki 24 saat çok önemli.
Yalvarırım kurtarın annemi. Ne olur. Ne olur yardım edin. Ben annemsiz yaşayamam.
Biz elimizden geleni yapıyoruz. Lütfen siz de bize yardımcı olun. Sakin kalmaya çalışın. Tekrar geçmiş olsun.
Doktor hanım. Çok kısacık da olsa görebilir miyim annemi ne olur?
Peki ama çok kısa lütfen.
Sakin ol. Annen iyi olacak. İnanıyorum ben. Ben buradayım.
Anne. Sana ne oldu böyle? Yapma böyle anne. Hasta olma sen hiç. Aç gözlerini. Ne olur aç gözlerini anne. Beni bırakma anne. Sakın beni bırakma. <laughs> Ben sensiz
Dur. Sen gelme istersen.
Neden?
Annem yanlış anlayabilir.
Tamam. Ben şuradayım o zaman.
Anne. Nasıl oldu halam, iyi mi? Bir haber var mı?
İyi değil kızım. Hiç iyi değil.
Ziyade olsun Yaşar abi, iyi geldi vallahi. Ben kaçıyorum.
Tamam oğlum. Senin de işin gücün vardır. Tekrar her şey için çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Ne demek abi ya? Eğer bir işe yarayabildiysek ne mutlu bize. Nurhan yengeme çok selam söyle. Eylül'e de tabii.
Aleykümselam. Sen de söyle.
Aleykümselam abi. Allah'a emanet.
Kapıya kadar geçireyim mi?
Hiç gerek yok abi, ben giderim.
Ne oldu ki burada? Bir arayayım bakalım.
Efendim Yaşar.
Nurhan, aradım açmadın. Merak ettim.
Çantamdaydı telefon da duymamışım.
Neredesiniz? Eve geldim kimse yok.
Biz kızlarla hava almaya çıktık canım. Merak edilecek bir şey yok.
Doğru söyle. Sesin bir tuhaf gibi. Kötü bir şey yok değil mi?
Ay Yaşar, sen de ne kadar evhamlısın. Geliyorum ben zaten eve. Hadi. Eylül, bu baban işkillenecek. Benim eve gitmem lazım.
Anne, babama söylemeyecek misin halamı?
Yavrum nasıl söyleyeyim? Yüreğine iner adamın. Halam bu halde. Bir de baban. Bak annem, sen burada kal tamam mı? Telefonunu da yanından ayırma. Ben sık sık arayacağım.
Dikkat et.
Dayan be Hediye. Dayan. Allah'ıma emanet ol.
Canım, iyi misin?
Nasıl durumu?
İyi değil. Eylül. Annem gözünü açmıyor. Ya ona bir şey olursa? Ben çok korkuyorum.
Hayır. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey. Hem benim halam çok güçlüdür. İyileşecek, ayağa kalkacak. Sonra hep beraber evimize gideceğiz. Söz veriyorum. Gel.
Jülide. Hayatım bugün Ozan'ın hocalarıyla görüştüm. Derslere katılıyor mu, durumu nasıl diye. Yine devamsızlık yapmaya başlamış. Bugün derslere girmemiş. Üstelik o kız da yokmuş.
Kim o kız? Aslım mı?
Evet. Hayatım, çok endişeleniyorum. Ya tamam. Yanımıza dönmeyi kabul etti. Okula da devam ediyor ama bu iş böyle olmaz.
Kaç günmüş devamsızlığı?
Aslına bakarsan bir iki gün. Ama bu bir başlangıç. Bu bir gösterge. Hayatım. Ayrıca o kızın da Ozan'a iyi örnek olduğunu düşünmüyorum.
Ben senin gibi düşünmüyorum Mümtaz. Ben Ozan'ı yıllardır ilk defa bu kadar mutlu görüyorum. O kız hayatına girdiğinden beri öfkesi, kini, nefreti azaldı bence. O kızın arkadaşlığı Ozan'a iyi geliyor. Okul meselesine gelince, o kız Ozan'ı okuldan soğutmayacak. Bak göreceksin, daha da çok bağlayacak.
Aslım, sence de babana haber vermek gerekmez mi?
Berçin.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Hiç. Yardım etmeye çalışıyorum.
Aslım'ın söylediklerini duydum biliyorum.
O zaman babasının nasıl ciddi bir suç işlediğini de biliyorsundur. Adam resmen hırsız.
Berçin, bunları konuşmanın sırası mı? Sen bu kadar anlayışsız bir insan mısın?
Hayır ama babasının yaptığı...
Babasının yaptığı, Aslım'ın değil. Bu yüzden Aslım'ı üzmeye hakkın yok. Hem de bu halde. Sen tüm duyduklarını unut.
Ya sen böyle bir şey benden nasıl istersin? Adam bizim evde hırsızlık yapmış diyorum sana. Suç işlemiş.
Biliyorum Berçin. Sen hiç kimseye bir şey söyleme. Ben halledeceğim.
Tamam. Ama nasıl halledeceksin?
Bilmiyorum. Bir şekilde halledeceğim. Hiç kimse zarar görmeden bu olayın üzerini kapatacağım. Dediğim gibi sen hiç kimseye bir şey söyleme. Sen şimdi eve git. Bekleme burada. Ben seni ararım.
Geldin mi?
Geldim geldim.
Hediyeler nerede?
Hediye bir arkadaşına gitti.
Hediyenin Ankara'da arkadaşı mı varmış? Kimmiş bu arkadaşı?
Ne bileyim canım demedi.
Sormadın mı kimmiş, nerede otururmuş?
Sormadım Yaşar, aklıma gelmedi. Sorguya mı çekeyim canım koca kadını?
Tamam canım kızma. Nasıl olsa gelince o anlatır. İyi olsun da.
İyi olsun. İyi olsun tabii. Hadi siz gidin isterseniz.
Ha, yok biz iyiyiz böyle.
Ben yiyecek bir şeyler alayım.
Anne.
Lütfen beni bırakma. Anne aç gözlerini. Anne ne olur aç gözlerini. Anne beni bırakma, lütfen beni bırakma. Anne aç gözlerini. Anne. Anne yalvarıyorum. Anne. Anne lütfen beni bırakma anne lütfen. Anne. Anne lütfen. Anne ne olur aç gözünü. Anne. Anne. Anne.
Aslım! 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 Doktor! Aslım! Aslım! Aç gözünü. Aslım!
Anne. Gitme. Bırakma beni anne. Lütfen bırakma. Ben sensiz ne yaparım? Gitme anne.
El Fatiha.
Amin. Başınız sağ olsun. Sağ olun.
Beni bırakma baba. Ben sensiz yaşayamam.
Hadi oğlum.
Bırak beni! Bırak!
Anne. Anne bırakma beni ne olur. Yalvarırım bırakma. Annem nasıl?
Sakin olun. Durumu şimdilik kontrol altında. Bekleyeceğiz.
Bak. Korkacak bir şey kalmadı.
Allah'ım. Allah'ım annem iyi olsun ne olur.
Babam pis hırsızın teki. Tarık Hoca'nın evinden kol düğmelerini çaldı. Ya bana yardım eden tek insanın evinde hırsızlık yaptı.
Aslım denen o kız elbet elimize düşecek. Elbette onun bir açığını yakalayacağız. Sen o zamana kadar Ozan'ın etrafında dönmeye devam et.